Gratis beni engellemiş. Gratis beni engellemiş yani, şaka gibi. Onca emek verip video çekiyorum. Bir yer hani birileri fark etsin vesaire diye. Bir mesaj attım diye. Sadece hani sizi çok seviyorum ve inşallah sayfamda paylaştığım videoları görüyorsunuzdur gibisinden. Beni fark edersiniz gibisinden mesaj attım. Birkaç tane. <laughs> Ve beni engellemiş. Ve neredeyse tüm sayfam gratisle ilgili. <laughs> Şimdi ekleyeceğim buraya videosunu. <laughs> Şok geçirdim gratis. Sana ulaşmak isteyen sadece ben miydim? Yani ki gayet de güzel bir konuşmaydı ama engellemen hiç hoş olmadı. <laughs> Ve bu kadar gratisle aramda bir bağ varken cidden şok geçirdim şu anda. <laughs> Şunlara bir bakın.
Allah ya Bismillah. Allah. Bütün olsun.
Yani TikTok'ta aynı şekilde bu arada. Bütün içeriklerim neredeyse aldığım makyaj malzemelerini gratisten alıyorum. Ya böyle bir şey olmasını hiç istemezdim. Yani ki bu videoları markalar fark etsin diye çekiyorum bu. Yani hepimiz onun için çekiyoruz değil mi? <laughs> Ve gratis bana engel attı. Yani emeğe saygınız çok büyükmüş cidden. Yıkıldım yani. <laughs> Ne diyeceğimi bilmiyorum. İlk defa böyle bir şeyle karşı karşıyayım. Diyecek söz bulamıyorum. Umarım o videolarımı görmediğiniz zaman bu videomu görürsünüz ve üzüntümü görürsünüz. Yani şok geçirdim şu anda. <laughs> Anlayamadım.